Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Ali Çınar karşımda, Ciner Medya, Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi. Merhaba Ali, güzel bir gün olsun size.
Aynı şekilde iyi yayınlar diliyorum sana.
Teşekkürler. Yani ben her gün bir davayı soruyorum sana. Şimdi de Elon Musk'a bir dava açılmış. Twitter satışında ifade vermediği için dava açılmış. Üst üste dava açılanlara bir de Elon Musk eklendi. Onunla başlayalım.
Evet, bilhassa 3 kişi Sena. Başkan Biden, eski Başkan Trump ve Elon Musk. Bu üç isim sürekli seninle bu konuları da konuşuyoruz. Yine Elon Musk şimdi gündemde. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Musk'a dava açtı. 2023'te Mayıs ayında Tesla CEO'suna tebliğ edilen bir mahkeme celbi uyarınca Musk'ın 15 Eylül'de ifadeye gelmesi gerekiyordu. Buna katılmadı. Katılmayınca da bu sefer Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ayrı bir dava açtı. Bilhassa konu da şuydu: Musk'ın Twitter hisselerini satın alırken ortada bir menkul kıymet dolandırıcılığı yapılıp yapılmadığını araştırmak için de ve şu anda da Musk'ın tabii katılmamasından dolayı da ayrı bir dava açıldı. Çünkü Musk'ın idari mahkeme celbine uymayı reddetmesi ve personelin federal menkul kıymetler yasalarını ihlal edip etmemesiyle ilgili bir soruşturmayı engelleyip engellemediği öğrenilmeye isteniyor. Açıkçası Musk'ın avukatları da ciddi tepki gösterdi. Yeter artık dedi. Çünkü Musk bu konuda önceden ifade vermişti. Çok üzerimize geliyorlar dedi. O nedenle Musk'ın avukatlarıyla Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu arasında da bir şu anda atışmayı da dünden beri görmeye başladık. Ama Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu da biliyoruz Musk yoğun, belli bölgelerde de ifade verilebilirdi diye açıkçası Musk'ın muhakkak gelmesini istiyor. Tabii mahkeme kararıyla gelmek zorunda kalacak gibi görünüyor.
Yani şöyle, biri gidiyor diye haber oluyor, biri gitmiyor diye <laughs> haber oluyor. Araya da bir de hafta sonu giriyor yani. Acaba pazartesi kime dava açılacak da onu konuşacağız bilmiyorum. Şimdi.